beş Mayıs bin sekiz yüz seksen dörtte günümüzde Yunanistan sınırları içerisinde bulunan Dede Ağacı'nın Sofulu köyünde doğdu. Babası Osman Zühtü Efendi, annesi Çerkez Atiye Hanım'dı. Osman, kuş palazından ölen üç kardeşi gibi talihsiz olmayacaktı. Asıl adı Yusuf Mazhar Osman olmasına rağmen sadece annesinin Yusuf demesine izin verdi. Osman, banka memuru olan babasının Kırklareli'ye tayin olması sebebiyle ilk ve ortaokulu burada okudu ve buradaki en başarılı öğrenci oldu. Daha sonra babası bankanın Üsküdar şubesine tayin oldu ve Mazhar burada Üsküdar Mülki İdadisi'ne başladı. Burada okurken annesini kaybetti. Annesinin ölümünün de etkisiyle burayı pek sevmese de okulu birincilikle bitirdi. Ardından mülkiye gitmek istese de maddi sorunlar yüzünden gidemedi. Babasının hekim ol, hiç olmazsa aç kalmazsın demesiyle tıbbiye-i askeriyeye girmeye karar verdi. O dönemde tıbbiyede büyük önem taşıyan Fransızca ve topografya dersleri kendi lisesi gibi liselerde pek az ya da hiç okutulmazdı. Fransızca için çaresiz olan Osman, topografya dersini evine kapanıp çevresinden aldığı kitaplarla adeta ezberledi. Tıbbiyeye sınava giren üç yüz kırk kişi arasından hariçten girecek iki kişiden biri olmayı başardı. Babasının Ziraat Bankası'ndaki işini kaybetmesiyle ailenin mali dengesi bozuldu. Bu sırada tıbbiyede okuyan Osman'ın okula devam edebilmesi için para kazanması gerekti. Çocukluğundan beri harçlığını çıkartmak için çalışan Osman, bu sefer de Lübnanlı hocasının tavsiyesiyle evlerde ya da hastanelerde ölü başında bekleyerek para kazandı. Sonunda bin dokuz yüz dörtte tabip yüzbaşı rütbesiyle sınıf dördüncüsü olarak diplomasını aldı. Tıbbiyedeyken doğum doktoru olmak isteyen Osman, yanında çalışmak için Besim Ömer Paşa'ya başvurdu. Fakat iki asistan seçtiğini, daha fazla asistan gerekmediğini söyleyince Dahiliye kliniğine başvurdu. Dahiliyeye kabul edilse de hastalarla fiziksel temastan hoşlanmadığını fark etti ve hocasının tavsiyesiyle Akliye ve Asabiye şubesine girdi. Gülhane'de bir yıl staj yaptıktan sonra asistan olarak işe başladı. Ailesi ve arkadaşları kararını son derece sağlıksız buldu. Hatta bir arkadaşı ona, "Bunca okumadan sonra Mecnunlarla mı uğraşacaksın? Yapma Allah aşkına Mazhar. Bu tam manasıyla zekanın intiharı demektir" dedi. bin dokuz yüz altıda askeri tıbbiyede akıl hastalıkları dersi muallim yardımcısı oldu. İlk eseri Tababet-i Ruhiye'yi yayınladı. Aldığı avansla Almanya'ya gitti. bin dokuz yüz sekizde Meşrutiyet'in yeniden ilan edilmesiyle Almanya Berlin Üniversitesi'ne gitti. Alman İmparatorluk psikiyatristi Emil Kraepelin'le tanıştı ve ondan çok etkilendi. Mazhar'ın gözünde ruhun ve vücudun birbirini nasıl etkilediğini göstermeyi başaran adamdı Kraepelin.
bin dokuz yüz on birde ülkeye döndü ve Gülhane Askeri Hastanesi Akıl Hastalıkları Kliniğinde görev aldı. bin dokuz yüz on ikide askeri hekim olarak Balkan Harbi'ne katıldı. Gezici hastane başhekimi olarak Lüleburgaz ve Çatalca cephelerinde koleraya karşı mücadele verdi. Serbest doktorluğa ara vererek tekrar Berlin'e gidip Charité Kliniğinde Profesör Zeyn ve Oppenheim'la çalıştı. İstanbul'a döndüğünde Askeri Sıhhiye Başkanı Süleyman Numan Paşa Gülhane'den akliye dersini kaldırınca Mazhar Osman değil hocalık yapmak, yıllardan beri canla başla çalıştığı Gülhane'de hasta bile bulamadı. bin dokuz yüz on dörtte Gülhane'den ve askeriyeden istifa ederek Haseki Hastanesi başhekimi oldu. Ardından Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Binbaşı rütbesiyle Haydarpaşa Askeri Hastanesi'ne başhekim oldu. Bu sırada akıl hastası numarası yapanları askere sevk etmekle uğraştı. Haydarpaşa Askeri Hastanesi'nde zamanın en ünlü şairi Tevfik Fikret ile tanıştı. Abdülhak Hamit Tarhan, Cenap Şahabettin, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Neyzen Tevfik gibi isimleri tedavi etti. Mazhar Osman, Neyzen için iyi beslensin, bol sıvı alsın, istediği kadar da ney üflesin dedi. Asistanlar hastaların rahatsız olduğunu söyleyince müzikten kimseye zarar gelmez cevabını verdi. Mazhar Osman ve Neyzen Tevfik'in fıkralara konu olacak sohbetleri olduğu söylenmekte. Mazhar Osman'ın Neyzen Tevfik ile olduğu gibi Mustafa Kemal Atatürk ile de hoş bir sohbeti oldu. Bir gün Atatürk Mazhar Osman'a sordu.
Osman Bey, bu delilik nasıl bir şey? Gazi Paşam, az da olsa herkeste bir parça vardır. Deyince Atatürk, ne demek istiyorsun, bende de mi var? Hoş sohbet ve sözünü esirgemeyen biri olan Mazhar Osman, oho, sizde herkesten bin beteri var. İçeride ve dışarıda dört iklim yedi cihana kafa tutmak akıllı adamın yapacağı iş mi der. Atatürk bu söze dakikalarca güler.
bir Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Türkiye dergicilik tarihinde eşine ender rastlanan bir şekilde otuz iki yıl boyunca yayınlanacak olan ve başyazarlığını kendisinin yaptığı İstanbul Seririyatı dergisini çıkarmaya başladı. beş Mart bin dokuz yüz yirmide Yeşilay Cemiyeti'ni kurdu. Daha sonra dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü ve Refik Saydam onayı ile Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ni kurdu.
Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin doğuş öyküsü, İstanbul Üsküdar'daki Toptaşı Bimarhanesi'nin hastalarının Bakırköy'deki Reşadiye kışlalarına taşınmasıyla başlar. Ancak Toptaşı'ndan Bakırköy'e taşınan hiç kuşkusuz sadece hastalar değil, aynı zamanda asırlık bir tarihi mirastır.
bin dokuz yüz yirmide Türkiye'de modern psikiyatrinin kurucularından Mazhar Osman, Toptaşı Bimarhanesi'nin başhekimliğine getirildiğinde çıplak, açlıktan bir deri bir kemik kalmış, bakımsız hastalarla dolu perişan halde bir kurum buldu. Çöken bir imparatorluğun ve itilaf güçlerinin işgali altındaki İstanbul'da kısıtlı imkanlar içinde kuruma çeki düzen vermeye uğraştı. Bu arada Toptaşı'nın fiziksel yetersizliklerine dikkat çekerek yetkililere Abdülhamit Vakfı'na kayıtlı Darülaceze'nin hastalara tahsis edilmesini teklif ettiyse de destek görmedi. Sıhhiye Nazırı'nın da değişmesiyle on dört aylık kısa başhekimlik görevi sona erdi. bin dokuz yüz yirmi dörtte Toptaşı'na yeniden başhekim olarak döndüğünde ise Kurtuluş Savaşı kazanılmış, yeni Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştu. Mazhar Osman'ın Toptaşı'ndaki hastalar nereye taşınabilir sorusunu aradığı yanıtın cevabı da işte bu dönemde geldi. Hükümetçe tahsis edilen yer Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Bakırköy'de yaptırılan Reşadiye kışlalarıydı. Mütarekede Fransız işgal ordusunca kullanılmış, daha sonra da geniş bir arazi içinde kaderine terk edilmişti. Bazı pavyonlarının Bakırköy ahalisince ahır olarak kullanıldığı kışlayı hastaneye dönüştürmek pek akıllı işi değildi. Diğer taraftan bin yüz dönüm arazi, bağlar, bahçeler meydana getirmek ve hastaları açık havada çalıştırarak tedavi etmek için son derece elverişliydi. on beş Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Cumhuriyet Gazetesi'ne verdiği bir demeçle Mazhar Osman kararını kamuoyuyla paylaştı. Bakırköy'deki Reşadiye Kışlası İstanbul Emraz-ı Asabiye ve Akliye Hastanesi için sanatoryum olacak. Toptaşı'ndaki binanın şeraiti sıhhiyesi buna müsait değildir. Hastaları bu binadan kurtarmak fevkalade insani bir şeydir. Yakında nakil işine başlanacaktır. Mazhar Osman hemen asistanı Fahrettin Kerim Gökay'a taşınma emrini verdi. Doktor Fahrettin Kerim ilk önce üç hasta bakıcı ve yirmi beş hastadan oluşan ilk grubu Reşadiye Kışlası'na ulaştırdı. Taşınma sürerken arazinin haritası çıkartıldı, altı yüz hasta kapasiteli bir hastane kompleksi projesi hazırlandı. Bu projenin maliyeti altı yüz bin liraydı. Oysa Kurtuluş Savaşı'ndan yeni çıkılmış, ülkenin kasası boşalmıştı. Yeni kurulan hükümet akıl hastalarını düşünecek halde değildi.
Çaresiz doktorlar, az sayıdaki hastane görevlisi ve hastalar bu viraneden bir hastane oluşturmak üzere kolları sıvadı. Taşındıkları bu yerde hakikaten ne bir yerleşim, ne bir yol, ne su, elektrik, ne kanalizasyon sistemi vardı. İşe yirmi tane yıkık dökük pavyonu tamir etmekle başlandı. on beş kurnalı hamam yapıldı, artezyen kuyusu açıldı, kanalizasyon sistemi kuruldu. Pavyonlar oturulabilir hale geldikçe hastalar kısım kısım taşındı. Araziye yetmiş dönümlük bir bağ kuruldu. Akasya ve meyve ağaçlarından bir orman meydana getirildi. Ve üç yıl süren taşınma bin dokuz yüz yirmi yedide tamamlandı. Artık Bakırköy Hastanesi, psikiyatri, nöroloji ve nöroşirurji bilim dallarında Türkiye'ye öncü bir hastane olmaya hazırdı. Hastane bin dokuz yüz otuz üçte üniversite reformuyla akademik veçeye kavuştu. İstanbul Üniversitesi'nin nöroloji ve psikiyatri kürsüsü Bakırköy'e taşındı. Psikiyatri kürsüsünün başına hastanenin kurucusu Mazhar Osman geçerken, nöroloji kürsüsünün başında Profesör Doktor Hayrullah Diker vardı. Hastane adeta sıfırdan kurulurken Mazhar Osman'ın en büyük sorunu paraydı. Bütün hayallerini gerçeğe dönüştürmek, Avrupa'da görüp özendiği bütün yenilikleri uygulamak için ihtiyaç duyduğu maddi destek, ülkenin içinde bulunduğu koşullardan dolayı bir türlü sağlanamadı. Mazhar Osman bin dokuz yüz kırk birde başhekimlik görevinden istifa etti. Ancak ne hastaneden ne de mesleğinden kopabildi. bin dokuz yüz elli birdeki vefatına dek psikiyatri kürsüsündeki hocalık görevini sürdürdü.
Bir, bir gün bir hasta, hastane hastası üniversite kliniğine gelmişti. Rahmetli Mazhar Osman da işte belki son zamanları belki haftada bir defa geliyor. Tam kapıdan çıkıyordu. Asistanlardan biri koştu geldi. Hocam dedi, biz dedi bir şey koyamıyoruz. Hastaneden buraya geliyor. Aramızda münakaşa ediyoruz. Şuna bir teşhis koyar mısınız? O da arabasına binecek. Aa, şöyle, işte Mazhar Hoca'nın bu şeysi vardı. Yani evet gururluydu ama dokunabildiğiniz anda o bir saza dokunmuş gibi bir şey derdiniz. Şöyle gülümsedi. Bizlerden bir tanesi ne dedi? İçeriden dedi, bir kova su getirin dedi. Yani bir, bir leğen getirin dedi. Biz de teşhis soruyorlar. Hoca bir leğen getirin diyorlar. Sonra geldi. Rahmetli Mazhar Hoca dedi. Gir içerisine dedi. Adam çıkardı ofisten girdi içerisine. Bir de bir türkü söyle bakalım dedi. Başladı hasta türkü söylemeye. Döndü etrafa. Teşhis ne dedi? Biz de efendim mani olsa gerek. Evet efendim mani olsa gerek. Şey olmaz. Yani böyle esprileri vardı ve Mazhar Hoca herkes dedi, ne yapıyorsun? İyisin. Bana da derdi. Sen de iyisin değil mi?
Bu dönemde hastane bir de düşünen adamla tanıştı. Ünlü ressam
Rodin'in Düşünen Adam heykeli tarihte kopyası en çok yapılan heykellerden biridir. Kopyaları dünyanın dört köşesinde, müzelerde, meydanlarda ve üniversitelerde dikilirken bizde bir akıl hastanesinde dikilir ve bu bir sergiye konu olur. Heykelin hikayesi dönemin başhekiminin heykeli bir dergide görüp hastaneye çok yakışacağını düşünmesiyle başlar. Heykel bin dokuz yüz elli bir yılında heykeltıraş olan ve hastanenin hastaları arasında yer alan Kemal Kümnat tarafından yapılmaya başlar. Heykel şekillenmeye başladığında Kümnat emeğinin karşılığını ister. İstediği bedel o günün şartlarına göre çok yüksektir. Hastane yönetimi Kümnat'ı ikna etmek için onu hastanenin en iyi odalarında ağırlayıp ufak hediyeler alsa da Kümnat'ı ikna edemez. Kümnat heykeli yarım bırakarak hastaneden ayrılır. Bir süre heykelin sağ kolu ve eli eksik kalır. Daha sonra hastanenin hastalarından olan ve depresyon tedavisi gören Mehmet Pişler heykeli gönüllü olarak yapmak ister. kırk bir gün içerisinde tamamlar. Heykel tamamlandıktan sonra gazeteciler hastanenin başhekimine bu heykelin bir akıl hastanesinin bahçesinde bulunarak neyi ifade ettiğini sorar. Yarı ciddi, yarı gülümseyerek, hastane dışındakilerin durumu içeridekilerden daha kötü. Bu heykel onların durumu ne olacak diye düşünüyor diye cevap verir.
Mazhar Osman bu kadar zor koşullarda çalışıp hastaneyi kurarken, Madame Curie iki Nobel ödülü alan ilk kişi ve ilk Nobel ödülü alan kadın bilim insanı oldu. Einstein, izafiyet kuramı gibi günümüzde bilinen birçok bilimsel bilgi yayınladı. Emmy Noether, simetri ile korunum yasaları arasındaki temel bağı açıkladı. Schrödinger, kendisine Nobel ödülü kazandıran Schrödinger denklemini tanıttı. Edwin Hubble, bizim içinde bulunduğumuz gökada dışında başka gökadaların da var olduğunu kanıtladı. Enrico Fermi, kuantum teorisi, nükleer ve parçacık fiziği ve istatistiksel mekanik alanlarına katkı sağlayarak atom bombasının babası adı verilen birkaç kişiden biri oldu. Niels Bohr, atom ile ilgili çalışmalar yaparak Nobel ödülü aldı. De Broglie, fotonların hem dalga hem de parçacık özelliğine sahip olduğunu kanıtladı.
Mazhar Osman şefkatli bir hekim olsa da kadınlara karşı ideal erkek değildi. Kadınlarla ilişkisini en iyi kendi sözü anlatıyor. Kadın dediğiniz pisuvar gibidir. Bir iki işersin, rahatlarsın o kadar. Nedime'yi ne kadar sevmişti oysa. Elinde tahta bavuluyla bir akşam çıka geldiğinde kapılarını sonuna kadar açan da yine Nedime'ydi. Ama Nedime'yi on dört yaşındaki Saadet için bırakmıştı. Kadınlarla ilgili birçok makalede yazdı.
bin dokuz yüz otuz üç Üniversite reformunda İstanbul Tıp Fakültesi'ne ordinaryüs profesör olarak atanıp bu görevi ölümüne kadar sürdürdü.
Mazhar Osman, otuz bir Ağustos bin dokuz yüz elli bir tarihinde şeker hastalığı ve nefes darlığı yüzünden İstanbul'da öldü. Zincirlikuyu mezarlığına defnedildi. Ölümünden iki gün sonra Bakırköy'deki kıdemli hastalarından De Gaulle pencereden bahçedeki doktorlara seslendi. Doktor beyler, Mazhar Osman öldü diye uydurmuşlar. Mazhar Osman ölür mü hiç? Ne saçma şey. Bir zamanlar Atatürk için de öldü diye çıkarmışlardı. Mazhar Osman, altmış yedi yıllık ömründe bizler ve gelecek nesiller için birçok eser bıraktı. Akıl hastalıkları, sıhhat almanakı, keyif veren zehirler, psikiyatri. Bunlardan bazılarıdır. Oğlu Azmi Umut Uzman'a son sözleriyle bitirelim. Oğlum, belki seni bir daha göremeyeceğim. Hayatta çok çalıştım. Muvaffak oldum. Mevki ve şöhrete nail oldum. Şu anda bunların aciz kıymetler olduğunu öğreniyorum. Hayatta ne olursan ol, parayı hakir gör, şöhretten iğren. Fakat dik yürü, her zaman dik yürü ve iyi bir insan ol. Mazhar Osman Uzman.
Rodin'in Düşünen Adam heykeli. Tarihte kopyası en fazla yapılan heykellerden biri olan Rodin'in Düşünen Adam heykeli normalde müzeler, sergiler ve üniversitelere yapılırken biz de hastaneye yapıldı. Teşekkürler Mazhar Osman.